Ereğli Ziraat Odası çalışmaları ve modern vizyonuyla ülkemizin de başarılı örnek odalarından birisi. Sayın Oda Başkanı Adil Pulat, gelen çiftçiye modern hizmet anlayışıyla kolaylıklar sağlıyor ve son derece önemli hizmetler sunuyor. Ereğli Ziraat Odası Başkanı Sayın Pulat'tan yöredeki tarımı ve örnek teşkil eden yönetim anlayışını sorduk.
2000 senesinde kurduğum Ziraat Odamızın kurucu başkanı olarak 17 senedir bu başkanlığı yürütüyorum. Fevkalade belirli bir mesafe kaydettik. İşte hizmetlerimizde başarılı olmaya çalışıyoruz. Bu hizmetlerimizin başında olduğumuz müddetçe, sağlığımız da yerinde olduğu müddetçe daha ileri götürmeyi düşünüyoruz. Ereğli tarım olaraktan öncelik fındıktır. Fındık üretimi burada %95'ler civarındadır. Onun arkasından çilek gelmektedir ve ufak da olsa seralarımız mevcuttur. Yöremizde çilek işte 15, 20, 30 sene önce Osmanlı çileği vardı bu bölgede. Genellikle çarşıya indiğiniz zaman bunun kokusundan geçilmezdi. O kadar güzel kokan bir çilek, o kadar aroması yüksek olan bir çilek bugün yok oldu. Neredeyse yok oldu yani doğrusunu konuşursak. Çünkü çeşitli çilek ürünleri meydana geldi. Bu Osmanlı çileğine göre bu çilekler daha arsız olduğundan dolayı Osmanlı çileğini asimile yaptılar ve Osmanlı çileğini de maalesef şu anda yok diyebiliriz. Doğal yapısıyla engebeli bir arazidir, kıraç arazidir. Ondan dolayı ancak bu bölgede fındık yetişir. Fındık da gerçekten araması randıman olaraktan randımanlı bir fındığımız vardır.
Tabii ki burada aynı zamanda bir showroom gözümüze ilişti. Marketiniz var aynı zamanda. Ne zaman kuruldu bu market? Çiftçilere ne gibi hizmetler veriliyor markette?
Biz marketimizi şu maksatla kurduk. Eğer ki devlet desteği bir gün çiftçiliğe verilmezse Ziraat Odası mutlaka yaşaması gerekir. Bu düşünceyle kurduk, evet. Bu amaçla kurduk. İkinci amacımız da çiftçilerimiz daha kaliteli ürün, daha akıllı, bilinçli ürün alabilmeleri için sertifikalı ürünler satmayı düşündük. Bu vesileyle kurduk. Şu anda başka bir yatırımlara geçmeyi düşünüyoruz. Yani onu şu anda gizli tutuyorum ama yani bu projeyi uygulamak için şu anda arazi arama peşindeyim. Arazi arıyoruz. Hazine arazisinden bir iki yerde arazi bulduk. Onun şu günlerde satışını bekliyorum.
2017 senesinin tüm dünya insanları için ve Türkiye'miz için huzurlu bir sene olmasını diliyorum. Ölen şehitlerimizin rahmet, kalan gazilerimize sağlık diliyorum.